Sevgili seyirciler, Türkiye dışındaki en ağırlıklı ülkücü grup Almanya'da. Bir zamanlar Türkeş'in sözünden çıkmayan bu ülkücüler şimdi yön değiştirdiler. Artık eski tip milliyetçilikle uğraşmıyorlar. Kendilerini İslamcı ülkücü diye adlandırıyorlar. Üstelik Türkiye'deki eski ülkü, ülkücü arkadaşlarına da ateş püskürüyorlar. Mafya bağlantısına girenleri açıkça suçluyorlar. Rıdvan Akar Almanya'daki yeni ülkücü akımı inceledi. Bambaşka bir manzara ile karşı karşıya kaldık.
Ülkücü hareket tarihindeki ilk büyük bölünmeyi Türkiye'den binlerce kilometre uzakta, Avrupa'da yaşadı. O tartışılamaz denen davaya, itaatin tabu olduğu Başbuğ Türkeş'e ilk isyan bayrağını açan ise Musa Serdar Çelebi'ydi. Alparslan Türkeş'in Avrupa'daki sağ koluydu. Onun emriyle Avrupa'daki ülkücü hareketi örgütlemekle görevlendirilmişti. Görevini başardı ve Avrupa Türk Federasyonu'nu kurdu. O yıllarda bu federasyonla ilgili pek çok suçlama vardı. Türkiye'de terör suçu işleyen ülkücüleri Avrupa'ya kaçırdığı ve koruduğu söyleniyordu. Bu federasyonun üyelerinden bazılarının uyuşturucu ve silah kaçakçılığı yaptığı iddia edildi. Türkiye'de yaşanan krizden Avrupa'daki örgüt de nasibini almıştı. Sonraki yıllarda ise Musa Serdar Çelebi ile Türkeş'in yolları ayrıldı. Çelebi kendi elleriyle kurduğu bu teşkilatı dağıttı. Kendisine inananları da yanına aldı ve Avrupa'da yepyeni bir örgüt kurdu. Örgütün adı Avrupa Türk İslam Birliği'ydi. İşte bu örgüt bu hafta sonu Almanya'da bir kurultay düzenledi. O kurultayda anlaşıldı ki artık eski ülkücülerin yerinde yeller esiyordu. Geçmişte ülkücüydüler. bin dokuz yüz yetmişli ve seksenli yıllarda Avrupa'daki ülkücü hareketin en büyük kitle örgütünü işte buradakiler oluşturdu. Ancak daha sonra ülkücü harekette olan yolları ayrıldı. Alparslan Türkeş'in düşüncelerini ve ülkücü hareketi terk ettiler. Geçmişlerini inkar etmediler ancak daha bağımsız bir çizgi izlemeye başladılar. Artık kendilerini ülkücü olarak değil, Türkçü ve İslamcı olarak tanımlıyorlardı. Ancak o terk ettikleri geçmiş onları terk etmedi. Aslında Avrupa'daki ülkücüler için hesaplaşma çoktan bitmişti. Zira ülkücülüğün iki tartışılmaz efsanesine de Avrupa'da son verilmişti. Artık başbuğa değil, Allah'a iman ediyorlardı. Milliyetçi değil, ümmetçiydiler.
Neyi nasıl yapacağımızı belirlerken artık başkalarının arzularına, isteklerine uymak durumunda değiliz. Uyacağımız kitap bellidir. Uyacağımız rehber bellidir. O kitap Kur'an-ı Azimüşşan'dır. O lider Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir.
Bu yeni örgütte artık sloganların yerini dualar, marşların yerini ise ilahiler aldı. Ülkücü sembollerin yerinde ise geçmişe özlem ve İslam vardı. Ülkücüleri tanımlayan o sarkık bıyıklara sakal eklenmişti. Tabi İslamcı ülkücülerin konukları da değişmişti.
Peki nasıl olmuştu da Avrupa'daki ülkücü hareket böylesine kökten değişmişti? Türkiye'deki ülkücülerle Avrupa'dakileri ayıran nedenler neydi? İşte bu soruların yanıtları bundan tam dokuz yıl öncesinde saklı. Musa Serdar Çelebi asıl ününü Mehmet Ali Ağca'nın papayı vurması sonrasında yapmıştı. Ağca Çelebi'nin de yardım ettiğini söyleyince kendini bir anda cezaevinde buldu. Tam dört yıl hapis yattı. Sonra delil yetersizliğinden beraatine karar verildi. Musa Serdar Çelebi'nin İtalya'da tahliye olduğu günlerde Türkiye'de de ülkücülerin büyük bir bölümü on iki Eylül sonrasında girdikleri cezaevlerinden çıkmaya başlamıştı. Cezaevleri bu ülkücüler için adeta bir okul olmuştu. Çok önemli bir tartışma işte o demir kapıların arkasında yapılmıştı. Neden ülkücüler İslam'a bu kadar uzak kalmıştı? Sadece Türkçü olmayı yeterli bulmuyorlardı. Asıl herkesi kucaklayan ideolojinin İslam'ın şemsiyesi olduğunu düşünüyorlardı.
İslam milletine mensubuz. Muhammed ümmetindeniz. Ben şahsen kendim Türk kavmine mensubum. Çoğunluğumuz bu kavme mensubuz. Ama insanların arasında üstünlük sebebi kavmiyet olamaz.
İşte ülkücü hareketi bölen tartışma bu oldu. Geçmişte ülkücülüğün İslam'a yeterince önem vermediğini düşünenler kendilerine Türk İslam Ülkücüsü adını verdiler.
İnsanları e, değişik düşüncelerinden dolayı, değişik millete mensup oluşlarından dolayı yargılamak, kınamak hakkına biz sahip değiliz. Çünkü ben Türk olarak mesela şahsım Türktür. Türk olarak yaratılmış olmayı kendi tercih etmediğim bir hadisedir. Cenab-ı Allah isteseydi beni Çingene de yaratabilirdi, Rumen de yaratabilirdi, Bulgar da yaratabilirdi, Alman da yaratabilirdi. Türk olarak yaratılmış, yaratmış. Bu yaratılışta benim bir katkım yok. Dolayısıyla Türk oluşumla veya bir başkasının başka bir milletten mensup oluşuyla ilgili ne övme hakkına sahibim ne de yerme hakkına sahibim.
Avrupa Türk İslam Birliği halen yüz yirmi beş derneği çatısında barındırıyor. Yaklaşık yirmi bin Avrupalı Türklerden oluşan bir kitlesi var. Örgütün liderliğini kurulduğu günden bu yana Çelebi yapıyor.
Akkız Öz bacımızdan bir bilezik. Teşekkür ediyoruz. Zeynep Çelebi'den bir zincir. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Örgütün önemli ölçüde ekonomik gücü var. Avrupa'da kendisine ait yirmi sekiz binası bulunuyor. Bu binalarda kadınlardan gençlere, hatta çocuklar için anaokuluna kadar hemen her tür eğitim çalışması gerçekleştiriliyor. Adeta bir cemaat gibi yaşıyorlar. Örneğin bayramlarda büyük salonlar kiralayıp birlikte eğleniyorlar.
Avrupa'daki eski ülkücüler Türkiye'deki ülkücü harekete ise soğuk bakıyor. Ülkücü hareket ile ilgili mafya suçlamalarından rahatsızlıklarını açıkça ifade ediyorlar.
Her türlü şeyle uğraşan, pislikle uğraşan da ülkücü görünüyor. Efendim, belli bir gayeye matuf birilerinin karşısına çıkarılan insanlar da ülkücü gösteriliyor.
Avrupa'daki bir başka ülkücü örgütlenme ise Avrupa Nizami Alem Federasyonu. Bu grubun ise iki yıllık mazisi var. Onlar da Milliyetçi Hareket Partisi çizgisinden kopan bir başka akım. Şimdi Türkiye'de Büyük Birlik Partisi'ne yakın görüşleriyle biliniyorlar. Yaklaşık on beş bin kişilik kitleleri, otuz beş tane dernekleri var. Bu grupta Türkiye'deki ülkücü harekete eleştirel bakıyor.
Devlet, mafya ve ülkücü ilişkilerinin bizi çok rahatsız ettiğini huzurunuzda söylemek istiyorum. Avrupa'dan baktığımızda Türkiye'deki ülkücü hareketin bu tür insanlar eliyle lanse edilmesinden tümüyle rahatsızlık duyuyoruz ve bunu kesinlikle kabul etmiyoruz. Ülkücüden mafyacı olabileceğine inanmıyorum.
Devletle ülkücüler arasında yapılan pazarlıklar Avrupa'daki eski ülkücüleri çileden çıkarıyor.
Devletle biz pazarlık yapmadık Eylül öncesi mücadelemizde. Ama Eylül sonrası bazıları bu pazarlığı yapmış olabilir. Ülkücü sıfatını ön plana çıkartarak ben Eylül öncesindeki işte gönüllü yaptığım hadiseyi bundan sonra senin bir ferdin olarak pekala yapabilirim diye devletle pazarlık yapmış birileri olabilir.
İslamlık sevdadır, ülkü sancaktır, bu mübarek yoldan dönen alçaktır. Allah razı olsun, Allah'a emanet olun.
Avrupa'daki ülkücü hareket pek çok suçlamayla karşı karşıya kaldı. Kimi ülkücülerin uyuşturucu kaçırdıkları, kimi ülkücülerin ise silah kaçırdıkları iddia edildi. İşte bu suçlamalar ülkücü hareketi Avrupa'da hem zayıflattı hem böldü. Şimdi Avrupa'daki ülkücü hareket daha çok siyasi kimliğinden çok Avrupa'daki Türklerin sorunlarıyla ilgilenerek yeniden kitle oluşturmaya çalışıyor. Şu andaki Avrupa'daki ülkücü hareketin temel ideolojisi Avrupa'da yaşayan Türklerin sorunları ve ekonomik çıkarları üzerine kurulmuş.